Bilgisayarıma bir flash bellek taktım. Flash belleğimde 13.4 GB boş alanım mevcut ve bir dosyayı flash belleğime göndermek, yüklemek istiyorum, aktarmak istiyorum ancak dosya çok büyük hatası alıyorum ve dosyayı aktaramıyorum boş yerim olduğu halde. Bu sorunla karşılaştığınızda birden fazla çözüm mevcut. Flash belleğinizin içerisindeki dosyalar önemli değilse sağ tıklayıp biçimlendir deyip NTFS'yi FAT yerine NTFS File System'ı seçip başlat dediğinizde flash belleğinizin içindeki tüm dosyalar silinir. Flash belleğimizin dosya sistemi NTFS'ye dönüştü. Gördüğünüz gibi. Bu şekildeyken dosyayı gönder dediğimizde hata vermeden dosyayı flash belleğimize aktarabiliyoruz. Bunun dışında diyelim ki önemli bir şeyler atalım flash belleğimize. Öncelikle flash belleğimizin dosya sistemini tekrar FAT yapıyorum. Ve flash belleğime önemli silinmesini istemediğim dosyaları atıyorum. Evet, flash belleğim şu an içinde bilgisayarımda olmayan önemli belgeler var. Bilgisayarıma kopyalamadan bu dosyayı tekrar flash belleğime atılabilir hale nasıl getirebilirim? Sürücünün harfi, flash belleğin olduğu sürücünün harfi G harfi. Bunun için başlat çalıştıra yani Windows R tuşuna basabilirsiniz ya da doğrudan burada CMD yazıp komut sistem penceresini açabilirsiniz. İkisi aynı şey. Burada dosya sistemini MS-DOS komutuyla dönüştüreceğiz. Bunun için convert bir boşluk bırakıyoruz. Sürücümüz G harfiydi. İki nokta üst üste koyduk. Ardından bir slash yani taksim koyuyoruz. FS yani file system demek. Ardından iki nokta koyup NTFS anti-FAT system yazıp enter'a basıyoruz. Bu işlemi sağlıyor bilgisayarımız. İşlem bitti. Şimdi tekrar G sürücüsüne atamadığımız dosyayı atıyoruz ve hata vermeden dosya kopyalama işlemi devam ediyor. İçindeki dosyaları silmeden de dosya sistemini NTFS'ye dönüştürebilmektesiniz. İşlemler bu kadar.